Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte beş soru beş cevap videosu çekeceğiz. Bazen D M'den ya da fotoğraflarımın altında yorum olarak sorularınızı soruyorsunuz. Ben elimden geldiğince ayrıntılı şekilde cevaplamaya çalışıyorum ama hem vaktimiz kısıtlı hem de herkesin hani merak ettiği sorular olabilir. Farklı farklı kişiler aynı soruları sorabiliyor. O yüzden burada genel olarak bulunsun istedim. Bu arada bu videoların devamı gelecek. Arada sizlere post paylaşacağım. Oraya merak ettiğiniz sorularınızı ya da hikayede sorduğunuzda bu şekilde ara ara cevaplamalar yapacağız. Şimdi yakın zamanda gelen birkaç soruyu not almıştım. Onlarla başlamak istiyorum. Ee, hemen başlayalım. Aslında e, tamamını okumayacağım <laughs> sorunun ama şöyle e, yaşını söylemiş bir arkadaşımız. bir yetmiş boyundayım. Aktif olarak spor yapıyorum. altmış dört, altmış dört kiloydum ama karantinada stresten dolayı kilo aldım demiş. E, bu yüzden de kilo vermek istiyor. Ee, ve bin üç yüz kalorili diyet yaptığını söylemiş. Yani bunu hiç aşmadığını söylemiş. Sporu yapmayı da seven, e, zaten sağlıklı beslendiğini dile getiren bir arkadaşımız. E, ve kilosuna bir değişme olmadığını, bu yüzden de stresli olduğunu yazmış. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Karantina döneminde kilo alan yalnızca siz değilsiniz. Bu yüzden bu sizin motivasyonunuzu düşüren ya da kendinizi kötü hissettirecek bir durum olmamalı. Ama tabii ki her olaydan, her durumdan kurtulmanın, başa çıkmanın yolu yine bizlere bağlı. Eğer kilonuzdan rahatsızsanız tabii ki kilo kaybetmek için belli programlar uygulamalısınız. Bunun için adım atmanız gerekiyor. Ama bu demek değil ki sürekli kilomuzu takıntı haline getirelim. Ee, bazen sadece stres bile sizin kilonuzda değişmeler olmamasına neden olabilir. Yeterli sporda yapsanız, doğru da beslenmeniz, beslenseniz ki çoğu zaman ben şunu görüyorum bana yazan kişilerden de sağlıklı beslendiğini dile getiren kişilerin kime göre neye göre sağlıklı beslendiği o kadar değişiyor ki. Ben bunu videolarımda elimden geldiğince dile getirmeye çalışıyorum. Maalesef sağlıklı beslenme algısı belli kalıplara sığmış şekilde ilerliyor. Bizler belli ürünleri tüketiyorsak sağlıklı, belli ürünleri tüketmiyorsak sağlıksız olarak görüyoruz kendimizi. Bu algıdan kurtulmamız gerekiyor. bin üç yüz kalorilik diyet spor yapan ve o boydaki bir insan için kesinlikle çok çok az. Bunu başka bir videomda da dile getirmiştim. Hatta orada başka birisi de bana e, maalesef üzülerek söylüyorum, bir diyetisyeninin de bu kadar düşük kalorili bir diyet programı verdiğini söylemişti. Maalesef ki bu kadar düşük kalori diyet programları hem sürdürülebilir değil hem de e, uzun sürede güzel sonuçlar vermez. Bu birinci cevabımız olmuş olsun. E, ayrıntılı cevap vermeye çalıştım. Tabii ki daha ayrıntıları var ama bireysel olarak değerlendirmesi gerekiyor artık. E, şöyle benim ayranla ilgili paylaşımımdan sonra gelen bir soru. E, Ne demişti? Evet, ha, et yanında yoğurt veya ayran tarzı bir şeyler yersek yediğimiz etteki besinler boşa gidiyor mu diye bir soru gelmiş. Ben aslında buna benzer bir videoda çekmiştim ama paylaşıp paylaşmadığımı hatırlamıyorum. Ispanak ve yoğurt mevzusuyla alakalı. Burada kafamız bazen karışabiliyor. İşte dediğim gibi bazen doğru bildiğimiz e, yanlış bilgiler de olabiliyor. Burada kaldı şundan dolayı ette de aynı şekilde ıspanakta da demir kaynağı besinler. Ee, özellikle anemisi olan, kansızlık problemi yaşayan kişilerin bu ikisini birlikte tüketmesi vücuttaki emilimlerinin yarışa girmesinden dolayı olumsuz etkilenmesine neden olabilir. Bu kişiler dikkat etmeli ama değerleriniz normalse e, çok fazla bu durum sizi etkilemez. E, biliyorsunuz yoğurtta, ayranda, sütte de kalsiyum var. Kalsiyum ve demir işte vücutta yarışa giriyor. Ee, ama şöyle bir durum var. Şimdi etteki demir evet birazcık daha farklı, emilimi daha yüksek olan bir demir ama ıspanaktaki daha emilimi az olan ve içerisinde o da kalsiyum içeriyor. O yüzden ıspanak ve yoğurt konusunda bir sıkıntı olmadığını söyleyebilirim. Et konusunda da dediğim gibi eğer demir emiliminizde, depolarınızda veya kansızlık gibi bir probleminiz varsa dikkat etmekte fayda var. Ee, yani en azından şöyle yarım saat, bir saat arayla tercih edebilirsiniz. Umarım bu da yardımcı olmuştur. Ee, sıkıcı olmadan gitmeye çalışıyorum ama biraz konuşmayı <laughs> sevdiğim için. Bu da yine aslında biraz önceki soruya benzer şekilde spor ve e, spor yapan kişilerin aslında sorduğu sorular. E, spor yapıyorsak bu arada hemen o soruya geri dönmek istiyorum, çok pardon. Heh. E, her gün düzenli olarak spor yapıyorum. İşte boyunu yazmış, kilosunu yazmış ve e, bin beş yüz bin altı yüz kalorilik diyetler yaptığını söylemiş ve tartıda spor yapmaya başladığından beri artış olduğunu gördüğünü söylemiş bir kişi. Bu çok normal. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ee, ancak yine de spor yaparken bireysel beslenme programı uygularsak hem sporu daha optimize hale getirmiş oluruz. Çünkü e, spor sadece zayıflamak için yapılan bir aktivite olmamalı. Evet, günlük aldığımız ve harcadığımız enerji arasındaki denge bizim kilomuzu etkiliyor ama onların arkasında o kadar farklı metabolizmalar var ki bu yüzden bizim bu dengeyi kurmamız şart. Ee, ve spor yaparsak kas oranında artış olduğu için tartıda da fazlalık görmeniz çok normal. Ama yağdan kaybedip kaybetmediğimizi anlamak için de aslında beslenmemizi düzenlememiz gerekiyor. Beslenme, kilo vermek için söylüyorum aslında sağlıklı bir yaşam tarzı içinde. Bu olayın yüzde yetmişi, spor ise yüzde otuzu. Üzgünüm spor yaparak zayıflamayı düşünenler ya da bunu kalıcı olacağını düşünenler için ama durumu gerçekten böyle. Ve şunu söyleyeyim, sporu sadece zayıflamak amacıyla yapmayın. Ee, sporun diğer faydalarını da düşünerek hareket ederseniz çok mutlu olurum.
Evet, sabahları aç karnına kahve içeyim mi yoksa elma sirkesi içmeyi önerir misiniz? Ben buna zaten cevap vermişim ama genel olarak e, sizlere de cevaplamak istiyorum. Sabah aç karnına sirke içmenin, yine üzülerek söylüyorum, zayıflamaya hiçbir yardımcı etkisi yok. Ee, sağlık bir bütün, beslenme de aynı şekilde. Yeterli ve dengeli beslenmek çok çok önemli. Siz sadece elma sirkesi içerek ya da e, limonlu su içerek zayıflayamazsınız. Bu zayıflasanız bile kalıcı olmaz. Evet, psikolojik bir etkisi olabilir, sizi zayıflattığı düşüncesi olabilir ama bilimsel olarak böyle bir kanıt yok. Ayrıca bunları fazla tüketmek asiditeden dolayı midenize, sindirim sisteminize zarar verebilir. O yüzden hani belli miktarlarda evet tercih edebilirsiniz ama çok yüksek miktarlarda zayıflattığını düşünerek bunları özellikle aç karnına içmemenizi tavsiye ederim. Ee, su içmek istiyorsanız sabah uyanınca iki bardak ılık su size çok daha iyi gelecektir. Ama tabii ki suyu tek başına içemiyorum, yeterli miktarda su tüketmedim düşünüyorum diyorsanız suyu tatlandırmak için tarçın, nane, limon gibi şeyler ekleyebilirsiniz. Sanırım dört soru oldu. Ee, aslında yeterli olabilir. Bir tane aslında araya başka bir soru <laughs> alacaktım ama ona gelmedi. Bazen de kıyafetlerimle ilgili yorum yapıyorsunuz. Onlarla ilgili de arada böyle sorarsınız, D M'den cevap vermeye çalışıyorum. Genel olarak böyle farklı sorular da var ama çok sıkıcı ve uzun olmasın. Şimdilik bu kadar olsun videomuz. Eğer başka merak ettiğiniz sorular varsa yine fotoğrafların altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. D M'den dediğim gibi çok fazla sürekli böyle ayrıntılı ayrıntılı cevap veremiyor, veremeyebilirim. Bu şekilde belki izlerseniz size de daha çok yardımcı olur. Umarım güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.